Kükürt yakarım kükürt, alamazsam yavrumu da Allah evini ürküt. Yavrum beni seviyor, beni sevdiğim gibi. Yavrum beni seviyor, beni sevdiğim gibi. Yavrumun yanakları pişmiş cırıtta gibi, yaylanın çimeninde otur bir tanem otur. Gönlün kimi severse de dünya güzeli odur.
Varol. Sıra sıra dikerler telefon direğimi, sıra sıra dikerler telefon direğimi. Eminler çok yakar adamın yüreğini. Olayım güzelliğime o nefseyi nefseyi, eyleyip o yeri bırakıp da gideyim. Gel otur konuşalım tizim tizimde vur, öyle bir sarılalım akan dereler dursun. Derenin kıyısında sarı yılanı.